Muğla Ortaca'da tekne fiyatları ile ilgili bir fikir olsun diye bunu çekiyorum arkadaşlar. Yani bir görevli görürsem aslında güncel midir diye de soracağım. Büyük ihtimalle günceldir. Çünkü rakamlar ee, düşük değil. Yani şu an ne? Temmuz ayı, iki bin yirmi beş Temmuz ayında bu şekilde plaja gidiş dönüş üç bin beş yüz diyor. Kaunos gidiş dönüş iki bin beş yüz. Sultaniye kaplıcaları. Aynı zamanda hani buralarda nereler gezilebilir onu da görmüş oluyoruz. Köyceğiz Gölü üç saat gezi. Küçük çamur banyosu, çamur plajı, Köyceğiz Market, Ekincik Koyu dokuz bin lira. İşte fiyatları görüyorsunuz. Bir ön fikir olmuş olsun. Yani gelmeyi düşünenler için böyle tekne turları var. Bu teknelerle koyları gezebiliyorsunuz. Burada bakın tanıtmış nereler gezilebiliyor. Aynı zamanda bu işte bize de bir rehberlik etmiş oluyor. Yani burada nereler gezilebilir? Ekincik Koyu, Semizce Koyu, Kızılburun, Mezeler, işte neler varmış. Kaunos Antik Kenti, Kargıcak Plajı. Dün gittik Kargıcak Plajı'na. Ee, oldukça bakir bir yer. Yolu kötü olduğu için pek tercih edilmiyor Kargıcak Koyu. Ee, Sultaniye Termal e, Banyosu diyor bakın. Köyceğiz Market. Böyle bunlar da hem fiyat bakımından hem de e, bize bir gezimizde rehberlik etmesi bakımından hem nereler varmış, nereleri görebiliriz için önemli. Güzel oluyor. Yani Muğla'ya gezi düşünenler için Ortaca tavsiye edeceğimiz yerlerden, önereceğim yerlerden birisi. Telaşlı telaşlı bağırıyorlar cırcır böceklerimi. Evet, burada güzel kahvaltı yerleri var bakın. Ee, Boğaz'ın kenarında. Yukarısı Köyceğiz Gölü'ne gidiyor. Oraya doğru yürüyeceğim. Evet. Yani fiyatlar ee, oldukça <laughs> yüksek. Tabii bütçeye göre değişir. Bana yüksek gelen bir başkasına çok ucuz da gelebilir. Bu biraz göreceli. Yani benim için bir masa işte üç bin beş yüz dört bin lira. Yani bana fazla. Ama çok da düşükmüş, ucuzmuş diyen de olabilir.
Yukarı göle kadar yürüyeceğim. Ondan sonra başka bir yere geçeceğim. Sizlere de buraları Gizli Yerler kanalı olarak tanıtmaktan geri kalmayayım dedim. Zaten gezilerimin çoğunu kanalım için, takipçilerim için yapıyorum. O yüzden arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı beklerim. Yani daha neler, nasıl çekimler yapılabilir ya da nereler merak ediliyor. İnsan yaptığı çalışmanın faydalı olduğunu görünce de motive oluyor. Pek çok e, videom için işte sağ ol, bu video ile bir şeyler öğrendik, sorunumuzu çözdük diyenler oluyor. Oldukça güzel. Evet, bakın böyle yukarı doğru gidiyor bu Boğaz.